Arkadaşlar hepinize selamlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere Koç burçları için Mayıs ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Koç burçları. Arkadaşlar ailesel bir problem var. Yani bu çocuğunuzla alakalı olabilir, aile büyüklerinizle alakalı olabilir, kardeş de olabilir. Hani böyle düşünün, böyle dinleyin. Biraz sıkıntılar var. Ama bu durumda bir çözüm arayışında olacaksınız. Şu anki anlık enerjide bunlar yaşanıyor olabilir ama bu Mayıs ayında bu durum düzelecek gibi. Ailesel sorunlar. Evet arkadaşlar, bir haber bekliyorsunuz. Bu haber şehir dışıyla alakalı, yani mesafeli bir yolla alakalı bir haber bekleyenleriniz var ve olumlu bir cevap alacaksınız. Güzel. Aklınızdaki kişiyle sorunlar var arkadaşlar. Bunları çözeceğiniz bir Mayıs ayı gözüküyor. Yani eğer görüşmüyorsanız, bir adım bekliyorsanız, haber almak istiyorsanız bu insan bir adım atacak size. Bunu çok düşünerek yapacak arkadaşlar. Bazılarınız uzun süreden beri görüşmüyor gibi. Bazılarınız da yeni ayrılmışsınız. Ama zaman süreç fark etmiyor. Adım atacak gözüküyor bu insan. Düşüncesi çok yoğunlaşmış. Ya da kendini hatalı görüyor. Yaptığı yanlışların farkında gibi. Şimdi sizin de bazen sebep olduğunuz konular olmuş. Yani bu beraberlik tek taraflı bu şekilde olmamış arkadaşlar ama karşınızdaki insan da bir şeylerin farkında. Eğer siz de barışmak istiyorsanız da doğru zamanlama olarak bu ay görünüyor. S harfi çıktı ve İ harfi var arkadaşlar. Harf çıktıkça söyleyeceğim. Bu isimlerde olabilir aklınızdaki kişi ya da bu harfler olabilir ismin içerisinde. Baş harfi de olabilir, ismin içerisinde de olabilir. Biz bir elmanın iki yarısı gibiydik ama olmuyor diyorsunuz. Yani son zamanlarda böyle bir çelişkiniz var. Hani kendinizi sorguluyorsunuz arkadaşlar. Ya bunu bir arkadaşınız için yapıyorsunuz ya da bu aklınızdaki kişi, eşiniz için de olabilir. Hani kim için niyetlenip dinliyorsanız. Yani demek istediğim iyiydik ama biz bir anda böyle olduk diyorsunuz. Bunun altında da bir sebep arıyorsunuz. Hani kötü enerji mi ya da bize yapılan bir durum mu var? Nedir benim bilmediğim diyorsanız bana arkadaşlar evet bazılarınızda kötü enerji olmuş, ailesel etkiler olmuş. Ailesinden birisi sizi istememiştir ya da bir engeller varmış. Yani sizin bir arada olmanıza.
Şimdi bazı şeyleri söylemiş size, bazılarını dile getirmemiş. Hani biraz da gizemli gözüküyor aklınızdaki kişi. Sizi üzmemek adına da, sizi yormamak adına da geri çekilenler bundan da olmuş sanki. Bir sebep olmuş yani. Kötü enerji de yapanlar olmuş. Şimdi öncelikle bir dua etmenizi isterim. Yani içten böyle gelerek isteklerinizin önü o kadar açık ki neyi dilerseniz olacak gibi bu dönemlerde arkadaşlar, bu Mayıs ayında. Özellikle ilk haftası çok değerli gözüküyor sizin için. İsteklerinizin önü açık ve dualarınızı eksik etmeyin. Bir iş başvurusu yapmış gibisiniz. Bu başvuru sonucu gelecek ve işbaşı yapanlarınız olacak. Ayrıyetten de yeni işe girdiyseniz de bir alışma süreciniz var ama alışacaksınız. Yavaş yavaş oraya da alışacağınızı görüyorum. Karınca çıkmış, karınca berekettir. Yani neye emek verirseniz bereketini alacaksınız. Kazancınız artacak. Burada borsayla uğraşanlarınız var ya da yatırım amaçlı bir şey, bir birikim var burada. Neye yatırım yapıyorsanız güzel sonuç alacaksınız. Artacağını görüyorum. Ama düşüncenizde almak istediğiniz bir şey var. Yani bu araba olabilir, değişim olabilir, olan bir malınızı değiştirmek de istiyor olabilirsiniz. Evde olabilir. Yani ne almak istiyorsanız, niyetinizde ne varsa bunlarla alakalı mücadele ettiğinizi görüyorum. Yani emek verdiğinizi görüyorum. Birikinti yaptığınızı görüyorum. Ve bazılarınız ki çok çabuk ilerleyecek arkadaşlar. Bu niyetiniz çok çabuk olacak bazılarınızın. Fırsatlar çıkacak. Yani bunlar için hayırlı bir dönemdesiniz. Kısmetiniz çok açık olacak bu Mayıs ayında. Kalabalık bir ortam ve bir düğün telaşı görünüyor. Ya bu sizin kendi hanenizle alakalı bu telaş olacak düğün ya da bir yakınınızın, tanıdığınızın birisi olabilir. Fakat arkadaşlar burada da yardım edeceksiniz ya da bu kişinin belli bir sorunları mı var? Maddi ya da manevi bu insanın, bu kişinin yanında olacaksınız. Artık kim ise evlenecek kişi. Şimdi kafanızda soru işaretleriniz var ve çözeceksiniz. Öyle bir güçlüsünüz ki arkadaşlar ve lider bir yapınız var. Bazen bu durumunuz başkalarının hoşuna gitmiyor. Lider derken her işin üstesinden gelirsiniz ya da konuşmalarınızla dikkat çekersiniz. Ağırlık enerjisi çok olur şu sıralar üzerinizde, yani nazar çok alırsınız. Evet, nazar duaları okuyun arkadaşlar, size iyi gelecektir ve size su ritüelleri de iyi gelecektir. Suyla alakalı her şeyi yapabilirsiniz. Enerjiniz yükselecektir.
Sevdiğiniz insanla bir yerlere gideceksiniz bu dönemlerde. İletişimleriniz sıklaşacak ama küslüklerde adım var. Barışmak isterseniz de barışacaksınız. Ama kalbiniz çok kırgın ya, böyle bir ikilemde yapacaksınız. Hani bu adımı aldığınızda samimi hissettirirse arkadaşlar ya da adım atıp kendini geri çekmiyorsa ilerleyin. Yani bu kişi samimi gelecek ama bunu size hissettirmesi gerek. Yani sizin inanmanız gerek. Güvene ihtiyacınız var. Çünkü yorgunsunuz. Tekrar kendinizi yormak istemiyorsunuz ya da bu dönemde sizi yoran ne varsa hayatınızda ne olduysa belki de istemeyeceksiniz. Hani size bağlı adım alacağınızı söylüyorum ama barışıp barışmamak size bağlı ya da kim adım atacaksa. Bu bir arkadaşınız da olabilir. Ama sizi çok yoran birisi ise önünüze bakmak isteyebilirsiniz. Bu kararı alanlarda olacak gibi. Hayat sizin hayatınız arkadaşlar ve bir kere dünyaya geliyoruz. Devamlı aynı şeyleri yaşatan birilerine fırsat verdikçe aynısını yaşarsınız. Kısır döngü gibi düşünün. Yani devamlı aynı şey. İzin verdiğiniz için. Ama değişmesi gerekiyor. Karşınızdaki insan sizi seviyor da hep aynı davranıyor olabilir. Ya da siz mi bunu yapıyorsunuz? Bakın hiçbir şey tek taraflı değildir. Eğer siz bunu yapıyorsanız hani dönüyorsunuzdur ama tekrar geri geliyorsunuz. Yani devam etmek istemiyorsunuz. Hani bunu hep siz yapıyorsanız bunu siz de yapmayın canlarım benim. Bir yorgunluk var beraberliklerde ya da evliliklerde. Biraz üçüncü kişi etkileri var, biraz karışanlar var. İşte laf dedikodu. Bunlar duyulmuş sanki önceden olmuş. Bu Nisan ayında olmuş olabilir ama bu Mayıs ayında artık bir tecrübe sahibisiniz. Kimin ne niyetle ne söylediğini bileceksiniz ve ona göre davranacaksınız. Biraz katılaşacaksınız. Sizi yoran şeylere karşı sabrınız yok arkadaşlar. Ve net olan şeyler hayatınızda olsun isteyeceksiniz. Yeni baharını yaşayanlar olacak. Yani yeni teklif, aşk anlamında ya da evlilik anlamında adımlar atanlarınız olacak. Yani aşk anlamında güzel bir hissiyat var burada. Heyecan var burada. Kiminiz evlilik teklifi edecek, alacak ya da kiminiz de böyle tanışma, size iyi gelen birisiyle tanışma, kalbiniz boşsa. Buna birisi de vesile olabilir. Siz de böyle tanıyabilirsiniz de bir ortam olabilir arkadaşlar. Koşullar, şartlar buna uygunmuş bu dönem. Ve bir para mevzusunda zorlandığınızı görüyorum. Bir ödemeyle alakalı bir yerin toplu kapatması olacak. Yani bir ödeme var sanki, taksitlendirme. Bu bir bankaya olabilir. Bu bir şahsa olabilir. E, Bayraklı bir yerde gözüküyor. Devlet kapısına da olabilir. Bir şeye uygun getirmek adına toplu da kapatmak isteyebilirsiniz. Şehir değişimi düşünenleriniz ya da taşınma isteğiniz var. Bu sıcak aylarda olabilecek gibi görünüyor arkadaşlar. Hani bu ayda değil de bununla alakalı da görüşmeler, iletişimler kurmak isteyebilirsiniz. Niyetiniz var yani, taşınmak ya da şehir değişimi gibi düşünceler oluşacakmış. Ya da var, bunları yapmak isteyeceksiniz. Kalbinizde bir ferahlık hissediyorum. Şu an bir sıkıntıda ama feraha çıkacaksınız, rahatlayacaksınız. Yavaş ilerleyen konularda tez canlı olmayın arkadaşlar. Bazen hayrınıza oluyor bazı şeyler. Şu sıralarda önemli kararlar almayın. Bu Nisan ayının için diyorum. Biraz tutulmalar var. Doğru kararlar alamayabiliriz ama bu Mayıs ayında güzel şeyler olacak hayatınızda. İşle alakalı da böyle bir yoğunluk olacak. Durgunsa işleriniz açılacak. Satışla alakalı, alım satımla alakalı bir işiniz varsa da burada da açılacak işleriniz. Para konuları, toplu bir para elinize geçebilir ya da bir yere ödemeniz varsa da bu ödemeyi bu ay içerisinde gerçekleştirip biraz daha rahatlayabilirsiniz. Yeni bir işe gireceksiniz ya da işinizden memnun değilseniz yeni bir iş teklifi de alabilirsiniz. Böyle fırsatlar da önünüze bu ay çıkabilir arkadaşlar. Fakat böyle namaz kılan birisi var, dua eden birisi var, aile büyüklerinizden birisi size çok dua ediyor. O kişinin gönlünü alın ya da arkadaşlar duasını alın. Size çok iyi gelecek. Hep bekleme enerjisi var. Burada güzel haberleriniz gelecek. Bir başvuru sonucu bekliyor gibisiniz ya da bir davanız var. Bununla alakalı bir sonuç bekliyor gibisiniz. Bu durumlarda da güzel şeyler olacak arkadaşlar. En azından iyi görüyorum. Ama kalabalık ortamlar çok gözüküyor. Sosyal anlamda aktif ve daha hareketli bir ay geçireceğinizi söyleyebilirim. Bir de isteme olayı mı var? Birisine karşı bir niyet var böyle ya da samimi bir duygu. İşte dediğim gibi teklif ya da aile tanışmaları bu dönemde olabilir gözüküyor. Evlilik kararları alanlarınız olacak. Bak ya siz teklif edeceksiniz ya teklif alacaksınız. Bu ay içerisinde ciddiyetli beraberliklere girenler de olacak. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olun canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.